James Webb Teleskobu'nu hatırlarsınız.
We have uncovered wonders undreamt by our ancestors who first speculated on the nature of those wandering lights in the night sky.
Fırlatılışının ikinci yılında müthiş görüntüler geldi yine. E, hepimiz aslında bu görüntüleri izlerken farklı duygular, farklı düşüncelere girebiliriz. Kimisi kainatta ne kadar küçük ve aciz olduğumuzu düşünebilir.
We've crossed the solar system and sent ships to the stars.
Kimisi kendimize insan olarak ne kadar fazla bir paye biçtiğimizi, her şeyi kendi etrafımızda dönüyor zannettiğimiz dünyada ufacık bir varlıkken uzayda dünyanın hiçbir hükmünün olmadığı gerçeği karşısında belki bir kez daha durup düşünür.
But we continue to search. We can't help it. A central element of the human future
Neyse biz artık e, tefekkür mü, düşünme mi, e, ibret alma mı, her kim artık bu fotoğraflara ne gözle bakacaksa artık e, seyircilerimizin e, durumuna bırakıp biz bu fotoğrafları paylaşalım.
lies far beyond the earth.
Çünkü James Webb Uzay Teleskobu evrenin ilk halleriyle ilgili görüşlerimizi yeniden tanımlamak üzere iki yıl önce uzaya gönderilmişti.
If we crave some, we have uncovered wonders undreamt by our ancestors who first speculated on the nature of those wandering lights in the night sky.
Yeni fotoğraflar var. Bakın birkaç tanesini paylaşalım. Uzayı kapkaranlık, bomboş bir yer olarak görenler varsa eğer hala, e, Kraliçe takım yıldızı bakın bir patlama, e, bir patlamış yıldız ya da süpernova olan Kraliçe takım yıldızı A'dan kalan enkazın genişleyen kabukları.
We've crossed the solar system and sent ships to the stars.
Ana halka bir yanından diğerine tam on beş ışık yılı mesafede.
But we continue to search. We can't help it.
Renklere ve şekle bakın.
A central element of the human future
Yine kabiliyetlerini çok fazla kullanmasa bile bu teleskop kozmosun derinliklerine bakıp bize yıldız galaksilerinin on üç, on üç buçuk milyar yıl önceki halini gösteriyor bakın.
lies far beyond the earth.
Birçoğu on üç virgül sekiz milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamadan hemen sonra bilim insanlarının düşündüğünden daha parlak, daha büyük ve daha olgunlar. Evet, şimdi M elli bire bakalım. Girdap galaksisi. Muhteşem bir fotoğraf daha. Geceleri sadece dürbünle görülebiliyor. Burada şimdiye kadar gönderilen en güçlü uzay teleskobu müthiş kabiliyetlerini karmaşık spiral kolları incelerken gösteriyor.
If we crave some cosmic purpose, then let us find ourselves a worthy goal.
Yine bir başka Bukalemun bir moleküler bulutu dünyadan tam altı yüz otuz ışık yılı uzaklıkta. Burada eksi iki yüz altmış derece sıcaklık var. Daha önce görülmeyen buz tanesi türlerini keşfetmiş. Evet, yine devam edelim.
We have uncovered wonders undreamt by our ancestors who first speculated on the nature of those wandering lights in the night sky.
Bakın yine muhteşem bir renk. Cam göbeği rengi uyarılmış. Burası hidrojen gazını gösteriyor. E, galaksimizin merkezi süper büyük kara deliğin yakınlarına bakıyor. Sadece bu fotoğrafta beş yüz bin yıldız olduğu tahmin ediliyor.
We've crossed the solar system and sent ships to the stars.
Bakın beş yüz bin yıldız var sadece bu fotoğrafta. E, görüntü baştan başa elli ışık yılı mesafesinde.
But we continue to search.
Bizim yıldızımız sadece Güneş ve sisteminde işte, e, biliyorsunuz biz de varız ama bu fotoğrafta sadece beş yüz bin tane güneş gibi belki çok daha büyük yıldızlar var.
We can't help it. A central element of the human future lies far beyond the earth.
Şimdi N G C üç bin iki yüz elli altı var fotoğrafa gelen. Yine iki galaksi birbiriyle çarpışınca ortaya bu durum çıkıyor. Çarpışmanın E, bu fotoğrafa yansıyan çarpışmanın beş yüz milyon yıl öncesine ait olduğu tahmin ediliyor. Işıkları da ancak geliyor bakın. Çarpışma yeni daha sonra etraflarındaki gaz ve tozu aydınlatan yıldızların oluşmasını sağlıyor ki, e, Güneşin de işte böyle bir çarpışma sonrası ortaya çıktığı iddialarını biliyorsunuz. Yine muhteşem bir görüntü.
If we crave some cosmic purpose, then let us find ourselves a worthy goal.
Ne, e, Yengeç Nebulası, ünlü süpernova kalıntısı ilk olarak Çinli astronotlar tarafından, e, kayda geçirilmişti. Dünyadan altı bin beş yüz ışık yılı uzaklıktaki Boğa takım yıldızımız da, e, Yengeç Nebulası. Yıldız kümesi burada, gaz ve toz iplikçikleri görülüyor burada.
We have uncovered wonders undreamt by our ancestors who first speculated on the nature of those wandering lights in the night sky.
E, bu görüntüde en küçük cüce ya da oluşmamış yıldızı gösteriyor, e, teleskop. Cismin boyutu Jüpiter'in üç ya da dört katı. Şimdi Earendel'e bakalım. E, bu zamana dek dünyamıza en uzakta tespit edilen tek yıldıza Earendel deniliyor.
We've crossed the solar system and sent ships to the stars.
James Webb bu yıldızın ışının bize ulaşmasının on iki nokta dokuz milyar yıl aldığını teyit etti.
But we continue to search.
Işığı öndeki galaksilerin yer çekimiyle güçleniyor. Bakın öylesine uzakta bir yıldız ki bize ışığının gelmesi on iki nokta dokuz milyar yıl almış.
We can't help it. Essential element of the human future
Orion Nebulası var.
lies far beyond the Earth.
Ünlü yıldız oluşma bölgesi çıplak gözle gökyüzündeki bir leke olarak görülüyor. Webb'in yolladığı bu fotoğraftaki mesafeyi kat edebilmek için ışık hızına giden bir uzay aracında olsanız bile dört yıldan fazla süre seyahat etmeniz lazım. Son bir fotoğraf, bu bir bulut kümesi ve dünyaya en yakın yıldız oluşma alanında dört yüz ışık yılı uzaklıkta beyaz boşluğu aydınlatan bu yıldız sadece birkaç milyon yıl yaşında. Evet, bu muhteşem görüntüler karşısında siz ne duygulara, ne düşüncelere kapılırsınız bilemem ama herkesin duygu ve düşüncesi farklıdır.
If we crave some cosmic purpose, then let us find ourselves a worthy goal.
Dünyada kendimizi, e, belki vazgeçilmez ya da, e, kendi etrafımızda her şey dönüyor zanneden, e, o insanoğlunun bu fotoğraflara bakıp biraz kendine çeki düzen vermesi lazım diye düşünüyorum.